Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hepiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz?
Çark.
Çark belirliyor.
Ne oynayacağımız oyunda? Hadi bakalım. Sizi çok seviyoruz. Siz de sevdiğimiz için like atın. Değil mi abi?
Evet.
Üzülüyoruz atmazsanız. Hadi başlayalım. Geçelim, ne çıkacak.
Sen Roblox var mı? Ya nasıl çıkıp duruyor abisi, bu ne?
Oynayacağız ki. Oynayalım hadi.
FS çıkıyor. Bu sefer ben böyle tam tersine çevireyim. Çevirsene.
Çıkmayacak ki.
FS olmasın lütfen. Lütfen.
Roblox.
Lütfen.
Roblox.
Ağzına sıçayım.
<laughs> Arkadaşlar. Abim küfür etti az önce.
Evet, Roblox mu FIFA mı? Roblox mu FIFA mı? FIFA mı? Roblox mu? Roblox. FIFA.
Hayır.
Sıkıntılı biraz. Neyse.
Ben oynamıyorum ki. FIFA'da abimle ikimiz oynuyoruz.
Sadece hesabımı göstereceğim arkadaşlar.
Tamam. Göster abi. Hadi. Hadi bu sonra Brawl Stars oynayalım. Roblox çıkarsın.
Yok ya.
Kapatamam. Neyse.
Ronaldo Nazario.
Fotoğrafla göster.
Adamın dibi. Bu kim bilmiyorum, yorumlarda yazın. Bunu da bilmiyorum. Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar. Ben hastaneye gidiyorum, hastayım.
Tebrikler. Bir şey değil canım. Ne yani, ne çıkabilir?
Ne çıkacak arkadaşlar? Geldim ben, şaka yaptım.
Yok, sağ ol. Arkadaşlar, bu benim hesabım.
Ben bir gidip geleyim tuvalete. Bekleyin. Sakın tuvalette arkadaşlar beni göster.
Evet, böyle kadro dışı olanlar da bunlar. Bu kadar.
Benim olsun.
Görevleri alalım, sonra videoyu kapatacağım. Bir arada top açılımı falan yaparız. Tamam mı? Kapatalım. Aç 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 aç.
Ne çok boyalı. Bizi hediyeye buldu. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Böyle biriktirip top açımı falan da yaparız. Yapacağım. Yaparız değil, yaparım da. Sizin canınız feda olsun ya. Ay, görüşürüz arkadaşlar.